Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.
Bu ne biçim sucuklu yumurta ulan?
Eyvah! Yine psikopata bağladı.
Psikopatım ulan! Yemem ben bu sucuklu yumurtayı.
Sakin ol evladım be, sakin ol çocuğum.
Ben kahveye gidiyorum. Kahvaltımı orada yapacağım.
Paran var mı çocuğum?
Koy masanın üstüne.
Peki.
Bundan sonra her sabah masanın üstüne harçlığımı koyacaksın. Parasızlık beni bunaltıyor. Şeytan diyor ki git Rusya'ya, ağzına kadar mermi dolu tabancalan Rus ruleti oyna.
Eyvah be.
Haluk Bey nasıl oldunuz? Biraz düzeldiniz mi bari?
Ben zaten düzeldim. Bir şeyim yok. İyiyim, hadi siz de dışarı hadi yallah.
Tamam Haluk amca. Bir şeye ihtiyacın olursa ara bizi. Hemen geliriz.
Bir şeye ihtiyacım yok. Hadi dışarı. Hasta ziyareti kısa olur. Hadi.
Tamam biz kaçtık baba. Haluk amca iyi bak. Florence Nightingale Emine ablam.
Siz merak etmeyin. Bu cırcır konusunda uzmanım ben. Arada sırada Hüseyin de böyle oluyor. Pirinç lapasını bir kaynatıyorum, düzeliyor.
Bu ne ya?
Aa, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Bugün nasıl oldunuz Haluk abi?
Haluk Bey 7.3 şiddetinde cırcır oldu. Dar gömlek Bey. Alttan üstten gidiyor.
Ne?
Aa, ne var canım, niye utanıyorsunuz? Tıpta ayıp yoktur.
Vallahi dün yabancılarla yaptığımız toplantıda Haluk Bey girdi çıktı, girdi çıktı. Ay biz de söyleyemedik ne olduğunu. <laughs>
Aa, neden söyleyemediniz ki? Yabancılar hiç mi cırcır olmuyormuş? Söyleseydiniz ya, this is a cırcır diye.
Patates haşlayıp yedirdiniz mi?
Patates mi?
Evet. Yani patates ishalin en iyi ilacıdır Haluk Bey. Yani üzerine de birazcık karanfil çiğnediniz mi? Vallahi hiçbir şeyiniz kalmaz.
E ben gidip o zaman ocağa patatesleri koyayım geleyim.
Ya daha yeni pirinç lapası yedim.
Olsun Haluk Bey, onu da yiyin, onu da yiyin. Önemli olan sizin sağlığınız. Vallahi tuvalete gide gele gide gele helak oldunuz.
Vallahi siz bence bir an önce patatesleri haşlayın. Zaman kaybetmeden yedirelim Haluk Bey.
Tabii tabii.
Aa, kola da mı içiyorsunuz? Bence çok iyi, çok iyi gelir.
Ama patates daha iyi.
Ay yok kola. Tabii.
Göreceksin kesecek.
Aynı gemide yol alır, Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.